Evet değerli yatırımcı merhabalar. Bugün Samsun Küçükkolpınar Mahallesi'ndeyiz. Küçükkolpınar Mahallesi'nde 2+1 115 metrekare olan dairelerimizi tanıtacağız sizlere. Bu inşaat ACUNER İnşaat tarafından yapıldı. Miraç Bey'le de kısa bir sohbetimiz olacak. Yaptığı kaliteyi bize anlatacak. İnşaattaki işçiliklerden bahsedecek. Şimdi daireleri tanıtıma geçiyoruz. Binamızın girişi baskı beton. Çevre düzenlemesi, peyzaj alanı, gerçek çimler ve ağaçlandırması mevcuttur. Binanın çevresine ilk olarak bir göz atalım. Yine binanın girişinde gerçek tuğla kullanılarak mükemmel bir giriş kapısıyla misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz alan mevcuttur. Binamızın giriş kısmında aynı zamanda elektrik odası ve kapalı otoparkı mevcut. Kapalı otoparkın iç kısmına doğru ilerlediğimizde daire sahiplerinin ortak kullanım alanı olarak kullanabileceği toplantı alanları mevcut. Yine kapalı otoparka giriş alanımız burası. Burada çevre peyzaj düzenlemesi yapılıyor şu anda. Mükemmel bir Atakum manzarası ve aynı zamanda deniz manzarasına sahip 2+1 dairelerimiz siz alıcıları beklemektedir. Binamızın hemen ön kısmında belediyenin park alanı var ve şu anda belediye iş makineleri park alanını faaliyete geçirmek için çalışmaktalar. Evet değerli yatırımcı, bugün ACUNER İnşaat'ın sahibi Miraç Acuner'le beraberiz. Miraç Bey merhaba.
Merhabalar.
Miraç Bey'e inşaatlarında kullandığı malzemelerin kaliteleri, kaçıncı inşaatı olduğu hakkında bilgi alacağız Miraç Bey'den. Miraç Bey, insanlar sizin dairelerinizi neden alsınlar?
Birincisi yeni başlayan bir insan değilim. Daha 11. inşaatım bu olmuş oluyor. İkincisi kullandığımız malzemeleri hep birinci sınıf kullanıyoruz. Şöyle söyleyebilirim. Mesela genelde insanlar mantolama yapar. Biz ışıklar tuğlası kullandık. Bunun masrafı mantolamaya göre 5-6 kat daha yüksek oluyor.
Evet.
İç mekanda kullandığımız granitlerin ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfları var ama biz hep birinci sınıf granit olarak kullandık. Biz çimine varıncaya kadar yapıp öyle teslim ediyoruz. Çatılarda mesela insanlar genelde membran serip bitirirler. Biz Alman malı sürme izolasyon kullandık. Bunların hepsi 2-3 kat daha maliyetli şeyler.
Dairelerimiz bildiğimiz kadarıyla 2+1 dairelerimiz 115 metrekare.
Evet. Şimdi ben de daha önce yaptım. 2+1 deyince 80 metrekareden başlar. 90-100 metrekare aralığında yaparlar genelde müteahhitler. Niye? Daha fazla daire çıkarabilmek için. Ama biz burada 115 metrekare yaptık. Bu metrekarede ebeveyn banyosu çıkardık. Genelde bulunmuyor. Giyinme odası çıkardık. Genelde bulunmuyor. 2+1 ama salon mutfak ayrı. 3 tane balkonu var. Kombi için bile ayrı bir balkonu var. Balkonlarımız 11 metrekare. Gayet ferah.
Geniş bir metrekaresi var. Yani 115 metrekare 2+1 için gerçekten iddialı bir metrekare.
115 metrekare net kullanım alanına sahip 2+1 giyinme odalı ebeveyn banyolu dairelerimizi şimdi geziyoruz. Her katta 3 dairesi bulunan binamızda asansörümüzde 8 kişilik. Dairemizin girişinde çelik kapımız, daha sonrasında sol tarafında hemen banyomuz mevcut. Havalandırmalarıyla beraber duşakabin çok güzel, lüks kullanılmış. Sol tarafta mutfak ve salona doğru gidiyoruz. Sağ tarafta geniş bir mutfağımız mevcut. Mutfak dizaynı sağ tarafta görüldüğü gibi olacaktır. Daha sonra burada bir kombi balkonumuz mevcut. Kombi balkonundan dahi deniz manzaralı olan dairemizin şimdi salonuna doğru geçiyoruz. Dairemizin salonunda tavan işçiliği, gizli ışıklar mevcut. Yine aynı şekilde 11 metrekare olan geniş bir balkonumuz ve mükemmel manzarasıyla Atakum görseli. Aynı zamanda belediyenin park hizmetleri çalışması başlamış. Şu alan görülen park belediye tarafından şu anda faaliyete geçirilmekte. İş makineleri çalışmakta. Güzel kullanışlı bir hol, vestiyer yeri. Burası geniş bir çocuk odası. Şu anda ebeveyn yatak odamıza giriyoruz. Ebeveyn yatak odamızda da aynı şekilde tavan işlemelerimiz mevcut. Hemen karşımızda ebeveyn banyosu. Çok güzel, çok klas, lüks fayanslar kullanılmış. Yine aynı şekilde ebeveyn yatak odasında bir balkonumuz mevcut. Bu balkonumuz da gayet güzel. Mükemmel manzaralı. Samsun'un bir ucundan diğer ucuna varana kadar netlikle denizi görebiliyorsunuz. Bu daire için önü asla kapanmayacak mükemmel bir konumda. Siyah korkuluklarımız mevcut. Bu ayrı bir dekor katmış. Tuğlalı bir bina için gerçekten ideal bir kullanım. Evet, bu mükemmel manzaraya karşı şimdi bu inşaatın müteahhiti Miraç Acuner'le beraberiz. Miraç Bey, dairelerimizin fiyatları hakkında bize bilgi verir misin?
Daire fiyatları katına, cephesine göre değişiyor. Takdir edersiniz ki denizi görüş açısına göre mesela ön daireler denizi daha net görürken yan daireler yan cepheden denizi görmekte. Ama hiçbirinin deniz manzarası kapanmamakta.
Önümüzdeki parsel zaten görmüş olduğunuz gibi park olduğu için manzaramız bozulmamaktadır.
Yüksek sitelerin olduğu alanda minimal bütün zevklerinizi, bütün yaşamsal fonksiyonlarınızı yerine getirebileceğiniz mükemmel bir konuttan bahsediyoruz.
Fiyat aralığımız 450 ile 600 arası cephe görüş açısı, denizi görüş açısına göre değişmektedir.
Evet, 2+1 dairelerimiz 115 metre kullanım alanları var. Ebeveyn banyosu olan, hepsi giyinme odaları olan diğer daireler var. Bu daireleri görmek için bizlerle irtibata geçiyorsunuz. Dairelerimizin fiyatları 450 bin lirayla 600 bin lira arasında kata göre değişiyor. Biz de inşallah buradan sonra misafirlerimizi, satın alacak müşterilerimizi ağırlamak için bu çalışmaları yapıyoruz. Daireyi görmek istediğiniz zaman, istediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Biz her dakika, her saniye sizin mutlu bir yuva kurabilmeniz adına buradaki dairelerimizi size gösterebiliyoruz. Pazarlıklarımız mevcut. Şu anda yapmış olduğumuz dairelerin birkaçıyla ilgili görüşmelerimiz mevcut. Acele ederseniz gayet güzel yapılmış bir daire sahibi olacaksınız. Miraç Bey'e böyle bir işçilik yaptığı için çok teşekkür ediyorum.
Biz de size elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Takip edin, abone olun, bizi bırakmayın.